Mutfağıma hoş geldiniz efendim. Bu videomda sizler için pastanelerde bulabileceğiniz o enfes kurabiyelerin tarifini vereceğim. Un kurabiyesi reçelli veya çikolatalı yapabilirsiniz. Ben bu tarifte çikolata kullandım. İsterseniz ortalarına reçel de koyabilirsiniz. iki yüz elli gram sade yağ veya tereyağı veya margarin ilave ediyorum. Böyle cıvık kıvamda olacak. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. dört yemek kaşığı mısır nişastası ve dört yemek kaşığı da pudra şekeri ilave ediyoruz. Daha sonra da bir tatlı kaşığının yarısı kadar, bir pardon bir çay kaşığının yarısı kadar kabartma tozunu ilave ettim. İşte bütün malzeme bu kadar. Öncelikle hepsini güzelce karıştırıyorum. Yağın içinde şekeri ve nişastayı güzelce eziyoruz böyle karıştırarak. Daha sonra da ununu ilave etmeye başlıyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. iki yüz mililitrelik bardak ile unu ilave ettim. Toplam dört buçuk su bardağı un ile tam olarak şu kıvamda elinize yapışmayan harika bir hamur elde ediyorsunuz. Yeterli geliyor dört buçuk su bardağı un. Ama e, hava sıcaktır, yağınız daha fazla un alabilir. Onun için ilave edebilirsiniz ama çok da eklemenizi tavsiye etmiyorum. Hemen porsiyonlamaya başlıyorum. Farklı şekiller yapabilirsiniz. Ben bu şekilde elimle yuvarlıyorum ve tepsiye diziyorum. Şöyle bir kere daha göstereyim. Bu şekilde yuvarlayarak tepsime diziyorum. Hepsini dizdim ve elimde spatulanın arka tarafıyla böyle minik delik, delikler oluşturuyorum. Çünkü içerisine çikolata koyunca etrafına yayılmasın. Kurabiyelerim hazır, artık pişmeye gönderebilirim. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş dakika pişirdim ve soğuttuktan sonra üzerine benmari usulü erittiğim çikolatayı ilave ediyorum. Dediğim gibi isterseniz reçel de ilave edebilirsiniz. O da üzerine çok yakışıyor. Bu şekilde benmari usulü erittim ve üzerine sıkıyorum. Hepsinin üzerine sıktım. Şöyle yakından bir göstereyim size. Çok lezzetli oldu. Mutlaka denemelisiniz. Ufak bir püf noktası vereyim. Tereyağını ilk başta diğer malzemelerle ne kadar güzel çırpabilirseniz kurabiyeleriniz o kadar lezzetli olur. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.